Nur Hayat iki gündür konuşmuyormuş oğlum.
Önceki konuştuklarına saysın.
Ah ev kızlarının sonuncusu, gelinlerin efendisi. Ah!
Maşallah elin sarışınlarıyla teraslarda ooo hoppala paşam mal kara keşam.
Çakatay'la haberin çıksa amenna.
Oo yo demek istiyorum yani.
Ma non è niente. Tritare le cipolle piccole piccole.
Wow, çok tuhaf.
Pamela aşağıda gider mi der? Bundan başka Pamela yok. Hadi!
Pamela Anderson mı sevgililerim?
Ben anladım ki ben genel zevklere hitap etmiyorum. Daha çok uluslararası bir cazibem var.
O şimdi çok güzelsin.
Oh!
Çok sert, çok sert, oh çok sert, koş koş koş.
Yalan Dünya yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.